Ay tuttu, tuttu. Mamunlar, mamunlar tatlı, tatlamayacak.
Benim kızım cam mı temizliyormuş? Camları mı siliyormuş benim kızım? Temiz oldu mu Ceren?
Gindi. Anne bir tek ben de güldük. Biz mamunu şarkı dinleyeceğim.
Sil bakalım, sil sil. Sil, temizle, sil. Güzel sil. Parlat. Bitirdin mi? Silsene kızım. Temizlik bitti mi kızım? Bitti mi temizlik?
Ben de birlikte biraz. Ben.
Ceren. Eren.
Bitti.
Bitti mi oğlum temizlik?
Evet, bitti. Ay ben ben temizlik. Ben ben çizdim. Vurdu. Anne dedi ardı durdur değildi. Ama tatlı yapmayacak. Gidin. Gidin. Gidin.
Bitirdin mi kızım? Bitirdin mi Ceren? Sildin, bitti mi kızım?
Anne. Seni kötü gidiyor.
Baba gelmiş.
Baba.
Temizlik.
Bak görüşürüz. Baba ne
<laughs>